Şimdi <clears throat> baştan başlıyoruz. Direksiyon tuttuğumuz zaman parmaklar çukura oturuyor. Direksiyon düz olacak. Şöyle düz tut. Sıkmıyorsun. Sıkmak kesinlikle yok. İlk hareketimiz sağa çevir, el bükülsün. Sola çevir, el bükülsün. Sağ, sol. Bunlar ilk hareketler. Tamam. İlk hareketler bunlar. Sola dönerken az çevirirsin. Sola dönerken az çevirirsin. Sağa dönerken çok çevirirsin. Çok çevirmek için ne yapacağız? Çevirmeye devam edeceğiz. Bak, el burada büküldüğü için, el burada büküldüğü zaman bırakıyorsun. Sol elin direksiyonun tepesini boşaltıyor. Tutuyorsun oradan. Bu tutunca, sağ elin tutunca sol eli bırakıyorsun. Direksiyon durmuyor. Dönüyor bak. Dönerken, direksiyon dönerken sol elin yerine gidiyor. Ellerin yine karşı karşıya geliyor. Devam ediyoruz. Aynı şey olacak. Yine büküldü. Büküldüğü zaman ne yapıyorduk? Tepeye atıyorduk. Bu tutunca bu bırakıyor. Direksiyon durmuyor. Bak, bu elin yerine giderken direksiyon durmuyor, dönüyor. Eller karşı karşıya gelecek bak. Hop, karşı karşıya geldi. Tekrar direksiyon dayandı. Tam sağ yaptık. Şimdi sola çeviriyoruz. Sola çevirirken bu sefer sol elin üste gidecek. Bak şurada bükülecek. Büküldüğü zaman bırakıyorsun. Tepeyi boşalıyor. Tepe boşalınca tutuyorsun tepeden. O tutunca bu bırakıyor. Bu yerine gelirken direksiyon durmuyor. Dönüyor. Eller karşı karşıya geliyor. Devam ediyoruz. Çapraz. Tepeden, hemen tepeden şuradan. O tutunca bu bırakıyor ama direksiyon dönüyor. Karşı karşıya gelecekler. Devam. Çapraz. O tuttu. Eller karşı karşıya geldi bak. Gördün mü pozisyon? İlk pozisyona nasıl geliyor bak. İlk pozisyona geldi. Devam ediyoruz. Çapraz. Tut oradan. Dayandı direksiyon. 3 tur sağa döner, 3 tur sola döner. Şuradan sayalım bak şimdi. Dayandığı için sağa çeviriyoruz. Şimdi geri aldık. Yarım çevirdik. Yarım. Çeviriyoruz. Evet. Her yerine gidiyor. Bak. Şimdi bir tur çevirdik. Yarım da öbür türlü çevirmiştik. 1,5 oldu. 1,5 olunca tekerler şu an düz. Karşıyı gösteriyor. Direksiyon düz, tekerler düz. Devam ediyoruz. Evet. Çapraz yap.
Tekrar yerine olacaktı. Alttan geçecek, yerine gidecek. Bak bu tutunca şu arkadaş alttan yerine giriyor. Direksiyon nerede şimdi? Tekrar tam sağda.
Tam sağ.
Tekerleri toplayacağız. Yani 1,5 tur çevireceğiz. Şu arkadaş 1,5 dönecek ve tekerler düzelecek. Evet. Şuradan bu yarım yerine dönüyor.
Fikret abi.
Bir ve buçuk. 1,5 tur döndük. Tekerler düz oldu. Telefonu sessiz alıver. <clears throat> Evet. Şimdi sola döndürüyoruz. Tuttun. Çapraz. Okey. Direksiyon durmuyor. Devam ediyor. Bir tur döndü. Bak direksiyon bir tur döndü. Devam et. Yarım tur daha. Yani bir çapraz daha yapacaksın.
1,5 oldu.
Ve 1,5 direksiyon tam solda. Şimdi tam sağ yapacağız. Yani direksiyon 3 tur dönecek. Evet. Çapraz yerine, çapraz yerine, yerine, tekrar çapraz yerine, tekrar çapraz yerine, bir çapraz daha ve dayandı. Evet. Al boşa. Evet. Baştan başlıyoruz. Şimdi sola döndüreceğiz. Evet. Bir çapraz. İkinci çapraz. Üçüncü çapraz. Dördüncü çapraz ve dayandı. Dört çapraz yaptık. Tam sağdan tam sola geçtik. Öyleyse iki çaprazda tekerler düzelecek, değil mi? Evet. Yapıyorsun. Evet. Birinci çapraz. İkinci çaprazda yapınca direksiyon düzeldi. Eller yerine. Evet. Sağa çeviriyoruz. İkinci çaprazda bir çapraz, ikinci çapraz, direksiyon dayanacak. Sola döndürüyoruz. Evet. Sola döndüğümüz için hemen sol elini yukarı alıyorsun. Döndür. Birinci çapraz. İkinci çapraz. Tekerler düzeldi. Eller yerine geldi. Devam. Birinci çapraz. İkinci çapraz. Direksiyon dayandı.
Tekerleri düzeltiyoruz. Direksiyon topluyoruz. Birinci çapraz. İkinci çapraz. Direksiyon düzeldi. Eller yerinde. Sağa döndürüyoruz. Evet. Birinci çapraz. İkinci çapraz. Tam sağ. Topluyoruz direksiyonu. Evet. Birinci çapraz. İkinci çapraz. Eller yerine, direksiyon düz. Teker, tamam mı? Direksiyon düz. Tekerler düz. Eller yerinde. Bu çaprazları bu şekilde çalışmamız lazım. Tamam.